Tekrardan Clash Royale evreninden selamlar, saygılar. Kupamız bin beş yüz otuz, sıralamamız altı bin yedi yüz. Ana hesabımız şu an yerel ilk onda ama düşük kupadan yüksek kupaya çıkmanın en güzel yolu golem dedik. Bakalım bunu kanıtlayabilecek miyiz? O yüzden düşük kupada maç atıyoruz. Böyle bir taktik falan yok. Öyle oramızı buramızı kaşıyarak oynayacağız. Pek umursamadan oynayacağız. İksirim saymak, evrim saymak, dünk saymak pek değil. Golem elimize geliyor mu? Direkt yapıştır hocam. Bakalım dediğimiz kadar var mıymış? Alan hasarı vuran kartı çıkardıysa ve elimde mini pekka varsa tersten golem atarım hocam. Cadı için geçerli değil de büyücü için, cellat için geçerli. Onu da çok kötü attı be hocam. Önce arkadaki büyücüyü indiriyoruz. Uçma sakın, söverim. Arkadaki şifacıyı pat küt pat küt vuruyoruz. Lan öl artık şifacı. yirmi seviye mini pekka. Kaç tane vurur? bir. Ananı avradını. Lütfen mini Pekka'yı gör. iki. üç. Ya biz üç taç attık ya üç taç yedik, hangisi hocam? Ejderimizi de yapıştıralım. Cadımız orada alan hasarı vuruyor ama yiyor ama iyi oynadı, tamam. Hocam ilk maçtan da böyle başlamak bir tık. <laughs> Normalde defansif oynarım, bu kadar şey yapmam da. Dediğim gibi yine kazandık mı kazandık. Netice önemli. Seri maçımıza geçelim. Bugün nedense çok mutlu ve huzurlu hissediyorum kendimi. Clash Royale oynamama rağmen çok huzurlu ve mutluyum yani, altını çizerim. Ejderimiz var iki tane. Ne yapalım? Elektro ile başlayalım. Bir beş saniye daha bekleyelim. Bir şey atacak mısın hoca? Yok, niye atasın ki? Bekle dur salak gibi. Tamam. Elektro ile başlayalım. Keşişi görünce mutlu oluyorum. Pek yansıtacak kartım olmadığı için öyle kıvılcım falan oynamıyoruz. Büyücümüz de yok. Elektro ejderi de Allah'tan yansıtamıyor. O da köprüde kaldı ya. Rakiplerimiz talihsiz mi bugün? Az önceki olsun bu olsun. Bu arada bir şey diyeyim mi? Önden golemi yapıştırırım hocam. Ne dedik? Tak, ittir onu hocam. Lan ejder kalk. Ejder kalk. Adamsın. Hemen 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 yavruyu da gönderelim. Bu çocuk da golem oynuyor galiba. Cadı buz büyücüsünü keser. Şu an yakaladık hocam. Köprüden golem atarak maç kazandık. Şaka mı? Bu arada sağ kuleyi de aldık. O derece yakaladık. Diyorum hocam savunmayı yapamıyorlar, bilemiyorlar. Sonra goleme no skill diyorlar. Yeteneğimi de basarım. Oduncuyu kessin bizim olsun. Bu arada soldakiler üç taç atar bilgiye. Tertemiz. Ya hocam bırak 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 bırak. Sen dön evine, dön evine sen. Sen golem falan oynama.
Seri seri kasıyoruz hocam. Force play golem atarak kasıyoruz o derece. Yine bir odak oynamak lazım, beklemek lazım çünkü satabiliriz maçları da. İlk maç olduğu gibi ama kasması gerçekten çok kolay. Erik geldi. Erik, erik, erik. Bol şans. Bebek ejderim var. Yine bekleyelim. Oo, binici binici çekeriz hocam. Elim kayıyor, dur, kaymaman lazım. Şöyle ekrana tüh tüh tükürüp silelim biraz. Tamam. Antiyim kanka. Tamam tamam antiyim tamam. Allah'tan golem oynuyoruz ya. Herkes çok masum desteler oynuyor da bir biz şeyiz böyle metada bok gibi oynuyor. Ah cellatım var. Viper'sın. Nereye antiyiz? Antiyiz demeleri yok mu bir de? Şöyle bir yavru ejder yavru ejder atarız. Şöyle mini Pekka'yı da bırakır. Bebekler gibi savunuruz. Ben bunun aksine hemen atak yapmak istiyorum. Kasırgaya gerek var mı? Ee, yeteneğe gerek var mı? Yok ya, golem atacağım. Orta kuleyi açmak falan ister şimdi. Ee, çok komik. Hocam bu akşam yayın yapmak istiyordum ama hala yayın açamıyorum. Büyük ihtimalle yarın ya da yarından sonra yayınlara döneriz. Hocam senin yıldırımın mı var, roketin mi var, senin neyin var çok merak ediyorum. O yüzden alevi varmış. Tamam, şifacı şifacı şifacı, cadı ölmemen lazım. Cadı bebeksin sen ya. Onu hemen kesersek şöyle güzel bir kasırga. Ah be, şifacıya döndü. Yapacak bir şey yok. Ama şifacı cellatı kesti. Tamam, artı bir artı bir artı bir. Bu çocuğa ayar oldum ya. Bu çocuğa üç atmamız lazım hocam. Tersten saldıracaktır. Ya bun, bunların zekası bu kadar işte. Önce onun mini pekkasını keseyim orada. Kesemedik. Sıkıntı mı? Değil. Valkyrie evrimi miydi acaba ya? İki kere attın mı lan? Çok korkutuyor şu an. Tamam, bok gibi Valkyrie. Dünyanın en boş beleş Valkyrie'yi. Cellat öldü. Kuleyi alabildik mi? Tamam, şimdi alırız. Ah lan, bir kasırga olacaktı elimde. Mini Pekka'nın uçuşa kurban be. Kurbane. Şöyle bir şifacı da al, al sana emoji kanka. Sonra golem no skill. Beşleşmeyi yüksek sıralamada biriyle oynasaydım bu kadar şey olmazdı tabii ki de. Böyle bok gibi Valkyrie atmazdı. Dediğim gibi golemi savunamıyorlar hocam. Nasıl savunacaklarını bilmiyorlar.
Bir maçta atalım seri seri umursamadan. Gir gir bul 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 talihliyi bul hemen. Amir, Amir, Amirlerden hiç hayırlı bir bok gelmez. Bir de Arap mı lan bu, ne yazıyor orada? Aa, tamam. Üst silahşör falan oynuyordur bu, köprü spam falan değildir hocam. Ben, ben malımı bilirim. Aa, şaşırtıyorsun Amir. Amir, aa. Tamam, bebek ejder evrimde olsun. Elektro da destekledi. Bu, bu bana bir dejavu yaşattı abi. Geçenki maçta aynısı başlamıştık. Ah lan, kule görmüyor. Cadım olmadığı için golem atmak istemiyorum. Ama şu an atarım. Mini Pekka tamam. Süper. Ne atacaksın? Pekka mı atacaksın? Bizimki vuramıyor hocam. Bizimki vuramıyor. Golemle savunacağız mecbur. Şifacı cadıyla falan savunmayı denesem arkasını destekleyip bir tane çarpma atıp bütün kartlarımı alıp gelip bir de kuleme alıyor. Yaşandı bunlar. Bir tane koy. Goleme. Koruyabildiğimiz kadar koruyacağız artık golemi o cadıyla. Ama cadıya dönüp vurursan söverim bak. Abi dönüp vurma işte ya. Vurma işte ya. Ya onu, onu yapma, ben üzülüyorum ya. Of of, hayat bitti beyler. Şimdi önüne koçbaşı atacak. Ben ona elektro ejder harcamak istemiyorum. Şifacı artı bebek ejderle savunmak istiyorum. Atmayacağım, atmayacağım elektroyu. Hiç, hiç öyle triplere girme. Ağzına sıçtığımın büyülü okçusu. Nasıl vuruyorsun öyle sen? Tamam, başka bir şey atmayacağım. Toplayıcı dikeceğim hocam. Ağzına sıçtığımın ak, ak saçlısı ya. Irzına geçti kulenin. Hocam elektro yapıştırmamız lazım. Haydut atacaksın değil mi? İt. Ulan Amir. Ulan Amir. İki kata girelim. Ben şey olmaya başladım öyle. Depresif haller almaya başladım. Ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Bir şey deneyeceğim, bana sövmeyin olur mu? Bu taktikleri hiçbir yerde bulamazsınız hocam. <laughs> Sanki buz golemi atıyoruz bakayım. <laughs> Kafayı yersiniz. Tamam, vur cadıya vur. Isırı sik orada cadının, tamam mı? Hemen mini pekka hocam. Şifacı güzel ananı avradını. Ne zaman çevirdim ya. Güzel. Şöyle güzel bir kasırga. Tornado. Ananı avradını vur artık. Alev yiyeceksin kanka. Aha kaçırdı. Gir gir gir. Gir hocam. Hocam. Pekka'yı da golemle buz golemi gibi çekmedik der miyiz? Demeyiz. Ne atacaksın? Umurumda mı? Değil. Gir. <laughs> Mi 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 mi. Very good, very good. Kaybol oradan. Nice. İyiyiz be hocam.
Seri seri kasıyoruz. Seri seri. Bir maçta atıp defolup gidelim. Yeter, ben sıkıldım. Çok kolay kazanıyoruz. Siz de gelin gelin. Kapış kapış gelin hocam goleme. Sanki pazarcıyım, Allah affetsin ya. Pazardan meyve satıyoruz. Neyse. Al yine bir, bu ne? Japon, Çin. Bende hiç ayrım yok hocam. Hepsi aynı benim için. Hepsi de Shero, Shero, Shero. First play golem başlayalım. Düşünmeden oynuyorduk. Yani ben düşünmeden oynuyorum. Genelde kaybediyorum bu yüzden. Siz düşünerek oynayın. Şaka şaka, destemiz harika hocam. Bu kupalarda düşünmeye gerek yok. Tak tuk tak tuk gireceğiz şimdi. Bunun yıldırımı falan da vardır. Bu, bunda ben onun kokusunu aldım. Elektron evrimi de donsun. Ne atacaksın? Büyüyecek galiba. Zehir. Aa, mezarlık oyunu hocam. Neydi bu ya? Sarmaşık artı zehir falan filan. Aa, yakaladık bu arada. Yakaladık yakaladık hocam. Force play golem atarak yakaladık. Oy, çok güzel be. Kalk artık ayağa. Tamam, süper. Yeteneğimi de bastım. Oho, sıçtı batırdı. Antiyim kanka, tamam. Force play golem attım ya. Aa. Golemci da pardon. Golem iki tane ejder attım, maç kazandım ya. Aa, antiyim tamam. Dediğim gibi hocam çok kolay kazanmıyor muyuz? Baksanıza. iki nokta altı oynasanız adam çevirip çevirip kulübe atacak. Sonra mezarlık sarmaşık yapacak, kaybedeceksiniz. Ne gerek var? At golemi tek X'te bitir. Bu kadar. İyi oyundu. Salacak mısın maçı? Salacak mısın kanka? Hadi bırak da gidelim ya. Yeter. Çok uzadı. Daha kıyamam. Garibim bıraktı. Rakiplere maç bıraktırıyoruz hocam otuz saniyede. Daha ne yapalım? Daha ne yapalım? Toksik toksik şeyler de yapalım. Mi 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 mi. Güzeldi hocam. Videomuz bu kadardı. Skill skill oynadık. Çok iyi kazanıyoruz hocam. Force play falan filan atıyoruz. Golemci olun. Bizimle olun. Kendinize iyi bakın.